Evet, burada anne karnında yaklaşık on, on üç on dört haftalık embriyo görülüyor. Bu işte üç dört boyutlu dediğimiz görüntü. Kafa, kraniyum dediğimiz kafa kemiği, kafa. Şu el kısmı, el parmakları burada seçiliyor. Şu kalça kısmı, uyluk kısmı, ayak kısmı. Böyle bu şekilde ne yapıyoruz? Görüntülüyoruz. Ama bu görüntüde izlendiği gibi e, henüz hatlar çok çok dört dörtlük değil. Çünkü on üç on dördüncü haftada e, organ e, gelişimleri e, henüz e, devam ediyor. Gelişim, çocuğun gelişimi devam ettiği için biz ne yapıyoruz? on sekiz yirmi ikinci haftalarda tam tarama işine giriyoruz.
Hmm.
Tam tarama gebeliklerde on sekiz yirmi ikinci haftalar arasında yapılır. Bunun en ideal haftası da yirmi yirmi birinci haftalar. Yani ben hastalarıma, gebe hastalarıma tavsiye ediyorum ki yirmi ikinci haftayı geçirmesinler. Eğer anomali taraması anatomik bölgelerin tümüyle görüntülenmesini istiyorlarsa, çocukların herhangi bir e, normal dışı durum var mı yok mu bunu görmek istiyorlarsa yirmi bir yirmi ikinci haftayı geçirmesinler. İki, bu anomali taramasını yapmak tecrübe ve e, belli bir deneyim gerektiriyor. Bunu e, bunu e, yani yapmak kolay bir iş değil. Yani tabii eğitimini almak lazım.
Bu işin ayrıca biraz spesifik eğitimi e, gerekiyor değil mi?
Bu işin eğitimini almadan biraz bu iş de zorlanılabilir.
Evet, evet.
Ki biz e, bunun kurslarına gittik, şey yaptık, sertifikalarımız var o konuda. E, ki e, bunu e, özellikle ben hastalarım gelip bu konuda faydalı olmak istiyorum ben.
Evet.
E, ki bu durumları tek tek hastalarımla da paylaşıyorum. İşte şurada şu var, elidir, yüzüdür, gözüdür. Ve hastalarda da bu bilinçlenme duygusu altında çok memnun oluyorlar. Ki hastalarımızı bilgilendirmek bizim asli görevlerimizden biridir.
Evet.
Yani bunu unutmamak lazım.
Evet.
Şimdi burada e, ekranın e, sağ tarafında görülen iki boyutlu görüntüden dört boyutlu görüntünün elde ediliş şekli. Biz iki boyutlu e, görüntünün üzerine bir e, çizgi çekiyoruz.
Evet.
Daha sonra düğmeye işte ilgili cihazdaki bölüme basarsak bu şekilde bizim dört boyutlu görüntümüz ne yapmış? Ortaya çıkmış oluyor. Yani iki boyutlu gri skala görüntümüz yine temel gold e, görüntü yöntemidir. Görüntüleme yöntemi. Evet. Burada yine dört boyutlu ultrasonografi ile alınmış bir bebek yüzü. Burada işte göz kürele, göz e, orbitalar, burun kısmı, ağız kısmı, çene, alan net olarak izlenebilmektedir.
Yine yüz, ağzını görüyoruz. Evet, e, bu gerçek doğduktan sonraki görüntü, fotoğrafı yani çocuğun. Bu da anne karnında yine e, dört boyutlu ultrasonografiye alınmış olan görüntüsü. Artık e, bu modern tıp geliştikçe bundan sonra çok daha ileri görüntüleme e, teknikleri de ortaya çıkacak.
Teknikler ortaya çıkacak. Evet.
Belki de e, zaman gelecek ki anne karnındaki o çocuk canlı gibi yani her tarafı döndürülerek e, ortaya konabilecek. Yani ona doğru gidiyor tıp.
Evet.
Burada görüldüğü üzere e, bir bebek yüzü, anne karnındaki dört boyutlu ultrasonla almış anne karnındaki bebeğin yüzü. Alt dudak sağlam, içinde dil. Üst dudak görüyorsunuz. Burada bir yarık var. Bu dama, yarık damak, yarık e, pardon, e, yarık damak, yarık dudak. Şu dudak kısmındaki yarık e, işte burada görüntülenebilmektedir. Ha, bu neden önemli yarık dudak?
Evet.
Başka bir anomali var mı yok mu çocukta? Yani bu tür kılavuz bulgular bizi diğer inceleme yöntemlerine, diğer şüphelere götürüyor.
Başka sapmaların da olabileceği işaretini vermiş oluyor.
Tabii bunlar bize işaret, yani tıbbi işaretler.
Evet. Hı.
O zaman biz diyoruz ki bu yarık e, dudakta varsa şunları da yapmalıyız, şu incelemeleri de yapmalıyız şeklinde şey yapıyoruz. Bu tek başına çok önemli bir bulgu değil ama ama başka e, daha önemli kromosomal anomaliler varsa onların erken tespiti önem kazanıyor.
Evet.
Yine burada e, görüldüğü üzere yarık dudak, gri şeyi, gri skala. Evet, burada esneyen <laughs> anne karnında dört boyutlu e, ultrasonla alınan görüntüler. E, görüyorsunuz ağzı açık, çok rahat çocuk, bebek. Dili dışarıda, burnu, burun delikleri, e, burada çene, hepsi açık şekilde görülebilmekte. Evet, burada yine bir eli, yüzü, burnu, hepsi ayrıntılı şekilde görüntüleniyor. Bu da güzel. Burada yine dört boyutlu ultrasonografi ile alınan görüntüler. Parmaklar net olarak görülebiliyor. Göz, göz kapakları, burun, ağız kısmen görülüyor. Alın kısmı, hepsini seçebiliyoruz. Evet. Evet, bu da yine dört boyutlu ultrasonla alınan bir görüntü. Evet, parmağını işaret <laughs> ediyor. Şöyle yapmış. Bu da farklı bir görüntü.
Evet.
Evet.
Elleri, yüz, burada görüldüğü üzere. Üzere. Bu şey, e, guatr.
Guatr değil mi çocukta?
Evet, anne karnındaki e, bir çocukta.
Anne karnındaki bir guatrlı bebek.
Ha, şimdi dört boyutlu ultrasonografi demiştik. Cilt üzerindeki kısımları gösterir. Yani dış hatları gösterir. Guatr da dışarı doğru büyüdüğü için burada ne yapıyoruz? E, dört boyutlu olarak bunu ne yapabiliyoruz?
Dört boyutlu da en güzel şekilde görünebiliyor.
Gösterebiliyoruz. Bu açıdan da iyi yani dört boyutlumuz. Evet. Burada yine ayak şeklimiz görüyoruz. Ayağı, anne karnındaki bir bebeğin. Bu yine şuradaki ense kalınlığı, N T kalınlığı dediğimiz kısım burada çok artmış bak. Bu çok önemli. Yani bu çocuğun mutlaka ve mutlaka incelenmesi lazım. Diğer kromosomal anomaliler yönüyle araştırılması gerekir. Evet. Yani buna kalalım biraz. Burada burada şey yapalım. Dur. Burada yine ense kalınlığını gösteren kısım. Şurada yine artmış N T kalınlığı. Pardon. Şurada onu değiştiriyoruz. Evet. Burada kalalım. Burada burun kemiğinden bahsetmiştik e, az önce.
Evet.
Burada görülüyor. Bak çok güzel. Şu burun ucu, orada burun kemiği, şu kısım. Şurası burun kemiği. Bunu görmek e, önemli. Yani bunu mutlaka bakıyorum ben. Bunu görmemiz lazım. Evet, bu da şey e, işte e, bebekte bebeğin kalbi.